Arkadaşlar, ben Sıla Oyunda. Bugün sizinle ne çekiyoruz? Bugün sizinle arkadaşlar, biliyorsanız kuzenimle daha çok videolar geleceğini söylemiştim. Ve ondan daha çok video çekeceğim. Ve bu arada arkadaşlar, like'larınız, aboneleriniz için çok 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 teşekkür ederim. Artık biliyorsanız daha uzun videolar ve daha çok videolar atacağım kuzenime. Ve daha çok videolar atmaya da çalışacağım. Ve daha çok story atacağım. Biliyorsunuz artık daha çok story atıyorum. Ve kanalıma da abone olsanız like atmayı da unutmayın. Ve bugün peynirli fareli oyunu oynuyoruz. Ay, peynirli eğileceğiz. Ve eğer bu tarz videoların devamını istiyorsanız, bu arada arkadaşlar yeni yıla girdik. Çoktan beri girdik ama ben bunu yine söylüyorum. Biliyorsunuz sizden anılarım oldu. Güldük, konuştuk. Arkadaşlarımla video çektim, kuzenimle çektim, kardeşlerimle oynadık, güldük. Challenge'lar, parkurlar çektim. Bu arada arkadaşlar parkur deneme testlerinin ikisi gelsin ve yorumlara yazmayı da unutmayın. Evet. Bu arada farkında mısınız? Karakterimi değiştirdim. Ve aslında yürümem böyle değil. Oyun böyle yürümesi. Ve Berry oyunun ikincisini istiyorsanız kedili olarak versiyonu yorumlara da yazmayı unutmayın. O zaman başlayalım mı? Tamam. O zaman gidiyoruz arkadaşlar. Peynirden başlayalım. O zaman çok ölmeyiz diye düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar yeni karakterim güzel mi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Nereden gidiyor bu arada? Oyun biraz karışmış gibi. Tamam. Buradan mı başlanıyor? Ha, tamam. Başladık. Kuzenim nereden gidiyor bilmiyorum. Ha, geliyor musun? Hadi peynir bulalım. Ha, birinci peynirimizi bulduk arkadaşlar. 9 tane bulacağız. O zaman başarırız diye düşünüyorum. Bu arada her zaman bunu daha çekmek istiyordum. Ama hiç çekemiyordum. Bak burada bir tane peynir var. Galiba şu arkadan bir yerden mi gidiliyor? Yok, kırmızı bir şey, anahtar gibi bir şey lazım galiba. Buradan gitmiş miydik? Ha, orada bir şey var. Ha. Gel, burada peynir buldum. İkinci peynirimizi. Gel gel gel. Al oradan. Devam gidelim. Bu ne? Tamam. 9 peynir bularsak o zaman kapı mı açılıyor bilmiyorum. Anlamadım arkadaşlar. Bu ne? Ah ah, koş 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 koş. Ay sen bir eksiktin. Ay çok şükür gelmedi. Arkada mı? Kesin orada bir yerlerde. En iyisi galiba orası şey, gel buraya. Bu arada dediğim gibi o beni duyabiliyor ama ben onu duyamıyorum. Siz de onu duyamıyorsunuz. Ne taraftan? Ay sen seç. Ay kaç. Öleceğim, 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 öleceğim. Öleceğim, öleceğim. Sakın yorumları da yaz. Niye bana geliyorsun her zaman? Niye beni her zaman takip ediyorsun? Hah, üçüncü peyniri buldum.
Gel. Ha, anahtar buldum arkadaşlar. Yeşil kapı anahtarı. Neredesin? Hayır, hayır. Bir sen eksiktin. Gelme, gelme. Gelme. Tamam, çıkalım biz. Maalesef kuzenimi bırakmam lazım. Şimdi zaten kapı tek açacağım. Geri dönüyorum. Şu peynirli kafa geliyor. Bu neymiş? Ama biz daha 9 şeyi bulmadık ki. Kesin bu bütün oyunu bitiremeyeceğim. Ondan kendime de. Önce şu kapının yerini bulalım. Çok kişi var. Neredesin? Seni görürsem beni takip et, tamam mı? Bakayım nerede arkadaşlar? Neredesin? Hayır, gelme ya, bir peşimi bırak ya, kokumu mu alıyorsun? Galiba peynirinin çaldık diye kokumu alıyor. Gelme, öldüm. Kesin öldüm. Ölmedim. Sakın peşime gelme. Sakın. Bu arada cute oldum mu? Bence ben karakterimi şu anlık beğeniyorum. Neyse. Nerede? Umarım gelmez. Sıkılacağım birazdan bu oyundan çok. Ya bak geliyor ya. Heh, gel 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 gel, peyniri al ve burada yeşil bir anahtar var. Onu al. Buraya tırmanma çünkü daha kapıyı açacağız. Önce şu şey gitsin. Şu deli şey. Ya gelmeyin. Of ya. Neyse çıkalım yukarı. Bakalım. Ölmedin değil mi? Öldü mü acaba? Bakayım. Öldün değil mi? Ben de öleyim. Tabii ki kuzenimi yalnız bırakmam. Öldün mü gerçekten ya da yaşıyor bilmiyorum. Ha tamam. Gel anahtarı açalım. Bir kapı, yeşil kapı vardı, hatırlıyor musun? Ya da şimdi yeşil kapıyı bulalım. Nerede? Ay ya gelme, niye tek bizi kovalıyorsun ya? Tek bizi kova. Ha, hayır bu mu? Yok bu değil. Değil. Bir gelmese iyi olur. Geliyor mu? Yok burası. Gel bakalım. Gelme gelme. Gelme ya gelme. Bu bizim başımıza bela oldu. Gelme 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 gelme. Beni bırak, beni bırak. Ya başkalarının kokusunu al. Niye bana geliyorsun? Allah Allah. Ya tek ben miyim oyunda, anlamadım. Neyse galiba anahtarı elimde tutuyorum gibi oldu. Tutuyorum diye. Acaba o kapıyı buldu mu? Kuzenim kapıyı buldu mu? Bilmiyorum. Daha çok böyle daha böyle tarz eğlenceli videoların gelmesini istiyorsanız tek yorumla yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ve biliyorsanız bir story yollatmıştım arkadaşlar. Orada demiştim ki hepinize Robux dağıtacağım diye. Ama hepinize değil demiştim arkadaşlar. Demiştim ki arkadaşlar yani nasıl diyeyim? Ha, Diğer peyniri buldum. Demek istedim ki arkadaşlar, aranızdan 2-1 kişi seçeceğim. Yorumlara Roblox adınızı yaz demiştim. Sen buraya nasıl gelebiliyorsun? Yaz demiştim arkadaşlar. Ve tek bir kişi yazdı. Ve ona Robux attım. Ve bir kişi daha vardı. Arkadaş oldu benimle. Ve ona Robux attım ama ona gelmedi. Abla bana atmadın dedi. Ve gerçekten çok özür dilerim. Ben iki kişi seçmiştim daha. Ve ona attım ama diğer kişi atamadım diye sakın üzülmesin. Belki bunu başka bir zaman daha yaparım. Ondan arkadaşlar o videoyu tek kısa süreciğine attım. Hani her zaman kalmayacak. Herkese her zaman Robux da atmayacağım. Kısa olarak sonra sildim. Çünkü her zaman da kalmayacak demiştim arkadaşlar. Sonra zaten silindi. Ondan erkek bir takipçiydi. Bir tane de bir kız seçtim. Ona Robux attım. Erkeğe de attım ama ona gelmemiş galiba. Bilmiyorum ama kuzenim neredesin? Oyunu bitirdim. Sürekli peşime geliyor ya. Başkalarına gitsene, Allah Allah. Storylerimi beğeniyor musunuz? Yorumlara yaz. Ay. Gelme, gelme. Hah. Bana kapıyı gösterir misin? Kapıyı biliyor musun? Ya da kapıyı... Anahtarın yok değil mi elinde? Ha var, tamam. Hadi ayrılmayalım. Bu peşimde peynir kokusu alıyor. Yok, sabahtan beri aynı yere gitmek istemiyorum. Yok burada da. Ay. Bekle gel. Ya öf ya öf. Bir bıraksana bizi. Bize takıldı bu galiba, çirkin suratlı. Hayır gelme, gelme, gelme. Video bok olacaksın yüzünden. Git git başımdan git. Pis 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 pis. Git. Galiba sabahtan beri aynı yere gittiğim için takip ediyor beni. Başka bir yere gideceğim. Gerçekten kafam karışık, sabahtan beri aynı yere gidiyorum. Buraya bir ki sinirden öleceğim. Tamam geliyorum, hopluyorsun. Nereye? Anahtarın evet kapısını biz güzel yürüyorduk. Bir anda bir şey oldu. Birisi bizi takip ediyor sabahtan beri. O da peynirci kafa. Yok. Aynı yerde mi? Anlamıştım zaten. Bu ne? Ha geldik, çok şükür o yerden çıktık. Şimdilik. Ay gelme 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 gelme. Gelme. Burayı bulayım. Var mı burada bir şey? Herkes aynı kapı, her şey aynıya benziyor ya. Hepsi aynı bu arada. Kapıyı bulabilir miyim?
Tek kapı bulmak istiyorum. Yeşil kapıyı. Galiba oyunu hiç bitiremeyeceğiz. Tamam. Bu kapı galiba bütün peynirleri bulduğumda açılacak diye düşünüyorum. Ama yeşil kapıyı bulmam lazım. Nerede o? Heh, buldum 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 buldum. Yes, buldum ya. Böyle bir yer vardı arkadaşlar, hatırlıyor musunuz? Böyle yeşil anahtarı alırken bir yer vardı. Oraya gidelim mi? Bilmiyorum. Neyse, kapıyı buldum. Neredesin? Beni yarı orada bırakma. Neredesin? Kuzenim yok. Neredesin? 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 Ondan bu arada daha çok en çok erkeklerle mi video çekeyim ya da bir takipçimden de video çekeyim mi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bir takipçim var ve onun ismi de Miray. Onunla video çekelim mi? Yorumlara yazın. Üçün kuzenimden. Ya da bir takipçisinden video çekeyim mi arkadaşlar? Tek böyle konu, yani benimle oyna yani. Sesiniz çıkmayacak tabii ki de. Ve eğer istiyorsanız bu videonun altına Roblox adınızı yazıp siz benim ismimi yazarsınız ya da ben sonra arkadaş yazarım size ve sonra da arkadaş olup video çekeriz ya da tek oyun oynayabiliriz. Eğer tabii ki de anneniz ya da babanız izin vermiyorsa. Ama neyse, kız neredesin? Kapı buldum. Yeşil kapıyı buldum. Hiç gitmediğimiz yoldan git. Sonra böyle kırmızı yer var. Kırmızı kapıyı görüyorsun. Ay, benim de kafam karıştı. Ha. Neyse ben gidiyorum. Çok özür dilerim sensiz gidiyorum diye. Ama ne yapayım, video bok. Neyse arkadaşlar, bir yere geldik. Anlamadığım bir... Anladım. Hiç sevmediğim yer. 8 4 3 2. Umarım doğrudur. Açıldı mı? Yok, açılmadı. O zaman 2 4 3 ve 8. Doğru mu? Yok, doğru değil. O zaman 3 2 4 ve 8. Yok. Neyse arkadaşlar, eğer bunun ikincisini istiyorsanız yorumları yazmayı unutmayın. Bir videonun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Maalesef kuzenimsiz gittiğim için çok özür dilerim. Ama ne yapayım, video böyle mi kalsın sabahtan beri bekleye bekleye. Neyse, hoşça kalın. Mutlu kalın.